Kraven the Hunter.
Sonunda bu da oldu. Bana baya baya Sony'yi savundurtacaklar. Şaka gibi. Normalde bu şirketin filmlerini çok sevmem. Özellikle Spider-Man villain filmlerinden falan nefret ediyorum. Yani en azından birçoğundan nefret ediyorum. Ama yiğidi öldürüp hakkını yemiyorum dostlar. Ben elimden geldiğince iyiye iyi, kötüye kötü diyorum. Elimden geldiğince dürüst olmaya çalışıyorum. Ve neden iyi dediğimi, neden kötü dediğimi sizlere kriterlerle beraber anlatıyorum. Ama yurt dışında Kraven filmini linçliyorlar. Ve bu linçin sebebi tamamen çok saçma bir kriter. İşte bu yüzden dedim ki tamam Ferhat kardeşim, kolları sıvama vakti. Bugüne kadar Sony şirketine çok kez sağladın. Bu sefer de hakkını savun bakalım. Bu arada lütfen abone olalım, like atalım. Sizler için yapması çok kolay ama yaptığınız bu çok kolay hareketin bana çok büyük katkısı var. Bu yüzden yapanlara teşekkür ediyorum. Mevzuya gelecek olursak, biliyorsunuz Sony'nin villain filmleri yani Spider-Man'siz Spider-Man filmleri çok da iyi filmler değiller, hatta birçoğu berbat rezalet filmler. Örnek verecek olursak Morbius, Madame Web, Venom 2, bence Venom 3 de buna dahil, bunlar çok kötü filmler. Çok ufak bir sıralama yapacak olursak Madame Web en kötüsü, ondan sonra Morbius geliyor, ondan sonra Venom 2 geliyor, ondan sonra da Venom 3 geliyor. Devam edecek olursak benim sıralamamda sonra Venom 1 geliyor, sonra da Kraven filmi geliyor. Anlayacağınız benim sıralamamda bu serinin en iyi filmi Kraven oluyor. Bunun sebebini zaten inceleme videomda uzun uzun anlattım ama burada kısaca söyleyecek olursam, dostlar Kraven'ın en azından düzgün bir konusu var. Filmde saçma sapan şakalar yok, film acayip kendini ciddiye alıyor ve güzelce hem konusunu anlatmaya çalışıyor hem de aksiyon sahneleri sunmaya çalışıyor. Ve maalesef aslında bunların hiçbirinde tamamen başarılı olamıyor. Hatta birçoğunda çuvallıyor. Bu yüzden zaten Kraven iyi bir film değil, hatta kötü bir film de diyebiliriz. En azından diğer çıkan Sony villain filmlerinden daha iyi. Bunun ayrımını yapmak çok kolay dostlar. İyi bir film değil zaten. Ben size bunu tekrar ve tekrar söylüyorum. Buraya Kraven'ın iyi olduğunu savunmaya gelmedim. Ama en azından diğer Sony villain filmlerinden üstün olduğunu söylemeye geldim. Peki neden? Neden böyle bir çabaya girdim onu anlatayım. Oldum olası ben yurt dışı basınını anlayamıyorum. Puanlama konusunda çok garip davranıyorlar. Hayranlar birçok filmi olması gereken puanı verirken eleştirmenler bazen saçma sapan yorumlar yapabiliyorlar. Bunun en büyük örneklerinden bir tanesi She-Hulk dizisidir mesela. She-Hulk dizisinin Rotten Tomatoes puanına baktığınız zaman diziyi harika bir şey falan zannedersiniz. Rotten Tomatoes'e göre Marvel'ın yaptığı en iyi işlerden bir tanesi She-Hulk. Bir de aynı sitenin Loki'nin ikinci sezon için verdiği puana bakalım. 100 üzerinden 82. Aslında gayet iyi bir puan değil mi Loki için? İkinci sezonu ben biraz daha yüksek veririm ama 82 de yine kötü bir puan değil. Ama kıyaslama yapacak olursak She-Hulk'ın 79 aldığı bir yerde Loki'nin ikinci sezonunun 82 alması adalet mi? Doğru mu yani? Hayır dostlar, tabii ki de değil. Zaten She-Hulk'ın eleştirmen puanı 79 olsa bile izleyici puanı 32. Yani zaten burada bir çelişki olduğunun farkındayız. Peki bu çelişkinin sebebi ne dostlar biliyor musunuz? Tamamen She-Hulk'ın kadın bir karakter olması ve bazı Social Justice Warrior sebepleri.
Social Justice Warrior propagandası yapan bazı eleştirmenler diziye inanılmaz puanlar verdiler. Ve işte bu gerçekten çok saçma. Rotten Tomatoes'ta buna dair daha birçok örnek var bu arada ama çok da fazla detayına girmek istemiyorum. Biz kendi konumuza gelecek olursak Rotten Tomatoes'un Kraven'a verdiği puana bakacağız dostlar. Rotten Tomatoes sitesinin eleştirmenleri Kraven'a 100 üzerinden 14 puan vermişler. 100 üzerinden 14, 10 üzerinden 1.4 yani 1.5 puan falan gibi bir şey yapıyor bu. 5 üzerinden puanlayacak olursak zaten 1 puan dahi etmiyor. Bakın buna şöyle hak verebilirim. Mesela Kraven'a 100 üzerinden 14 verdilerse, Madame Web'e 100 üzerinden 5 verdilerse, Morbius'u da 6, 7 falan verdilerse okey, bu puanlamayı kabul edeceğim. Ama bakın bakalım Madame Web'in puanı kaç? 100 üzerinden 11. Kraven 14, Madame Web 11. Sizce de bu çok saçma değil mi? Kraven belki de Villain evreninin en iyi filmlerinden bir tanesi. Madame Web ise bir film bile değil bence. Adamlar rastgele sahneler çekip birleştirmiş gibi duran bir film Madame Web. Değil 100 üzerinden 11, 4, 5 anca verilir Madame Web'e. Ve eğer sen puan olarak Madame Web'e 11 verdiysen Kraven'a 14 veremezsin. Sonra ben bir de Morbius'un puanına baktım. O daha da rezalet. Kraven 14 almışken Morbius 15 almayı başarmış. Morbius da gerçekten iğrenç bir filmdi. Ama o bile Kraven'ı geçmeyi başarmış puan konusunda. Daha bitmedi dostlar. Bir de IGN'in puanlarına bakacağız. Çünkü aslında IGN'de de tutarsızlıklar var. IGN tarafının yaptığı tutarsızlıklara da baktıktan sonra sizlere bunun sebebini anlatacağım. Şu anda hani şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Olabilir Ferhat, sen beğenmişsindir, onlar beğenmemiştir. Tabii ki de olabilir, neden olmasın falan tarzında şeyler düşünüyor olabilirsiniz ama bunun sebebi adamların aslında filmi beğenmemesi de değil. IGN'in puanlarını da göstereyim. Ondan sonra üzerine detaylıca konuşacağım zaten. IGN firması, bu arada Türkiye ayağından değil yabancı ayağından bahsediyorum, yani global ayağından bahsedeceğim. IGN Morbius'a 10 üzerinden 5 puan vermiş dostlar. Hadi diyelim 5 puan kabul edilebilir. Ortalama okey. Sonra bu firma Madame Web'e 10 üzerinden 5 puan vermiş. Hadi diyelim bu da okey abi. Ama Madame Web hani Morbius'tan çok çok daha aşağıda bir film bu arada. Morbius 5 ise Madame Web 3 mesela, belki de daha aşağıya gidebilir. Neyse biz buna takılmayalım, devam edelim, Kraven'ın puanına bakalım. Morbius'a 5, Madame Web'e 5 puan veren adamlar Kraven'a 10 üzerinden 3 puan vermişler. Abi bu gerçekten şaka gibi bir şey ya. IGN var ya resmen deli gibi saçmalamış. IGN zaten benim çok güvendiğim bir şirket değildir. Bir oyun, bir film veya bir dizi izleyeceksem IGN'in puanını çok nadiren göz önünde bulundururum. Hatta bulundurmam, bakmam bile. Sadece IGN puan vermişse başka şirketlerin de puan vermesini beklerim. Çünkü dediğim gibi IGN'e çok güvenmiyorum. Ve iyi ki de güvenmiyormuşum. Çünkü bu adamların Kraven'a 10 üzerinden 3 vermelerinin sebebi çok ama çok saçma. Öyle sert şeyler yazmışlar ki Kraven hakkında. Okurken gerçekten hem güldüm hem sinirlendim. Twitter'da Kraven incelemesinin yayında olduğunu belirten bir şey paylaşmışlar. Sadece oradaki yazıyı okuyarak bile IGN'in ne kadar salak bir şirket olduğunu anlayabilirsiniz. Adamlar şöyle yazmışlar. Kraven kötü düşünülmüş aksiyon sahneleri ve zehirli erkekliği ele alıyor tarzında şeyler yazmış. İngilizcesinde toksik erkeklik falan yazıyordu. Ya dostlar, anladınız mı?
IGN'in bu filme 10 üzerinden 3 vermesinin sebebi tamamen erkeklik mevzusu. Kraven içerisinde Kraven'ın babası çok sert bir adam. Aynı şekilde Kraven karakteri de çok sert bir karakter. Çok sert bir erkek diyeyim ben size. Ama Kraven'ın kardeşi biraz daha feminen kalıyor Kraven'a göre. Bu yüzden de babası feminen kardeşini çok sevmiyor. Onun yerine Kraven'ı seviyor. Onu daha çok destekliyor. Filmin konusu bundan ibaret aslında. Ve işte birçok Social Justice Warrior sever bu konuya gerçekten kudurdu dostlar. Yurt dışında bu bayağı olay oldu. Kraven filmini işte bu yüzden linçliyorlar zaten. Belki hayranlar falan da linçlemeye başlamıştır ama hayranlardan önce eleştirmenler linçlemeye başladılar. Kraven filmin içerisinde erkeklik ön planda diye, sert erkeklik ödüllendiriliyor, övülüyor diye adamlar baya baya filmi linç etmeye çalışıyorlar. Zaten IGN çekinmemiş, açıklamasına da yazmış. Film içerisinde toksik bir erkeklik kültürü var ve bu çok saçma falan tarzında şeyler söylemişler. Abi gerçekten çok garip ya. Bu filmin konusu bu ve belki de çizgi romanlarda bu şekilde işlendi. Adamlar da dolayısıyla bu hikayeyi bu şekilde aktardılar filme. Filmi beğenmeyebilirsiniz, filmi kötü bulabilirsiniz ki zaten kötü bir film bu arada. Düşük puan verebilirsiniz, eleştirebilirsiniz ama eleştirmenizin sebebi filmi beğenmemeniz değil de sadece toksik erkeklik barındırması olduğu zaman gerçekten çok komik duruyor. Sony belki de kötü adam evrenindeki en iyi filmi yaptı ancak eleştirmenler sanki bu en kötüsüymüş gibi davranıyorlar. Bunun sebebi de tamamen Social Justice Warrior'lık propagandası. Abi bitmediniz ve muhtemelen bitmeyeceksiniz. Oyun, dizi, film sektörü olduğu sürece Social Justice Warrior'lık propagandası devam edecek muhtemelen. Hani yapacak bir şey yok. Kraven'ın yurt dışındaki puanlarını gördüyseniz falan diye böyle bir video çekmek istedim. Haberi olanlar vardır, olmayanlar vardır. Bu videoyla beraber haberi olsun dostlar. Şu anda bu filmi deli gibi linç ediyorlar. Bana da ilk defa mecburen Sony'yi savundurttular. <laughs> Ben seni tebrik ediyorum Sony. Spider-Man'siz Spider-Man filmlerinde en iyiye yaklaştığım film buydu. Ama bu bile çok kötüydü. Daha birçok fırın ekmek yemeniz lazım iyi bir film yapmak için galiba. Ya da Spider-Man haklarını komple Marvel'a devredin, karar sizin. Neyse dostlar, benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.